Bunlar hatalı hareketlerdir. Kara çocuk peşine düşen adama yakalanır mı? Benim istediğimi söyleseydiniz gelirdi.
Şöyle bir deneyelim dedik. Bakalım dedikleri kadar zorlu bir adam mı diye.
Nasıl? Zorlu muymuş kara çocuk?
Epeyce zorlu. Mavi çocuk da oldukça güzel. Ama beni bir daha aldatamazlar. Bir elime geçirirsem kemiklerini kırarım.
Peki, Nizam-ı Cedid ne demektir?
Nizam-ı Cedid. Nizam-ı Cedid. Üçüncü Selim tarafından kurulmuş, Fransa'dan getirilen Teknik Uzmanlar İdaresi'nde düzenli bir ıslahat ordusudur.
Peki, Düyûn-u Umumiye nedir?
Düyûn-u Umumiye. Düyûn-u Umumiye genel borçlar anlamında olup, Osmanlı Devleti'nin yabancılara olan borçlarını tahsil etmek için kurulan bir teşkilattır. Pekala, Sekban-ı Cedid ne demektir? Sekban-ı Cedid.
Sekban-ı Cedid. Ha, e, şey... Sekban-ı Cedid? Daha oraya gelmedim.
Hmm. İki. Böyle giderse sınıfta kalacaksın.
Sütçüdür, sütçü kara çocuk.